Arkadaşlar selamünaleyküm. Trump başkanlığının ilk döneminde Türkiye'yi F-35 programından uçağın 900 adet parçasını ürettiğimiz halde çıkarmış, bununla da kalmayıp Rusya'dan S-400'leri aldığımız için bizi CAATSA yaptırımlarına maruz bırakmıştı. Peki şimdi ne oldu? Trump dün çıktı ve Hindistan'a F-35 satacaklarını açıkladı. Ancak ilginç olan şu ki Hindistan Türkiye'nin hemen ardından Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi satın almıştı. Ve Trump o dönem Türkiye'yi F-35 programından çıkartırken şu sözleri söylemişti. S-400'ler ile F-35'ler bir ülkede aynı anda bulunursa F-35'lerin bilgileri Rusya'nın eline geçebilir. Bu sebeple Türkiye S-400 sahibi olduğu için F-35 programından çıkarıldı demişti. E şimdi ne oldu peki? Hindistan S-400'leri Ukrayna'ya bağışladı da bizim mi haberimiz yok? Ve bu Hindistan Rusya'nın sadece S-400'lerini kullanmakla kalmıyor. Rusya'ya ait birçok elektronik harp sistemine de sahip Hindistan. Ve Rusya ile beraber BRICS topluluğu üyesi bir ülke. Hani bize BRICS'e girerseniz NATO'yu unutun diyorlardı ya, işte o BRICS. Sevgili dostlar, sorunun odak noktasını herkes S-400'ler sanıyor bu F-35 konusunda. Ancak sorunun gerçek noktası şudur ki ABD Türkiye'den her konuda mutlak biat etmesini istiyor Türkiye'nin. Ve teklif ettiğimiz başka hiçbir seçeneğe de bu sebeple kabul etmiyorlar. Demek ki neymiş? S-400'ler ve F-35'ler bir arada bulunabiliyormuş ve hiçbir tehlikesi de yokmuş. Ancak şunu da hatırlatmak isterim. ABD'nin Hindistan'a F-35 vermesinin altında yatan sebep Çin Pasifiğinde Çin'e karşı dostlarıyla birlikte askeri dengeyi korumak istiyor ABD aynı zamanda. Hindistan'a bu sebeple vermek istiyorlar F-35'leri. Ancak sosyal medyada çok güzel bir yorum okudum bakın. Bu ironi tabii ki ama gerçekliği de yok değil. Diyor ki eğer Hindistan toprakları İsrail'e yakın olsaydı Hindistan'da alamayacaktı bu uçakları demiş birisi. Doğruluk payı var mı? Bana göre elbette ki var. Ve devam edelim. Dünyaca ünlü bir ekonomist var. Timothy Ash. İsmini duyanlarınız olmuştur. Diyor ki Trump Avrupa'ya ABD'nin güvenlik garantilerine güvenmemeleri konusunda mesajlar veriyor ve sürekli bu konuda ters adımlar atıyor. Trump'ın ve yeni ABD'nin verdiği bu mesaj önemli ve bu Avrupa-Türkiye savunma işbirliğini doğrudan etkileyecek. Avrupa'nın şimdi her zamankinden daha fazla Türkiye'ye ihtiyacı var dedi Timothy Ash.
Birkaç gün önce NATO'nun yeni Hollandalı Genel Sekreteri Rutte, Türkiye'nin savunma sanayisinin temeli çok güçlü diye bizi övmüştü. Ardından Almanya'dan bir haber geldi ve Türkiye'ye 5 yıldır uygulanan silah ambargosunu tamamen kaldırıyoruz dediler. Ve bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Baykar İtalyan Piaggio'yu satın alınca Avrupa'nın savunma devlerinden olan yine İtalyan Leonardo da bize ortaklık teklif etmişti. Hatırlayanlarınız vardır belki. Ne demiştim? Trump'ın dünyadaki şer hareketleri bizde hayra dönüşebilir demiştim. Trump Avrupa Ukrayna için 145 milyar dolar harcadığı halde Ukrayna savaşı kazanamadığı ve güvenliğini Rusya'dan gelecek yeni bir saldırıya karşı garantiye alamadığı halde Rusya ile pazarlık masasına çoktan oturdu bile. Ancak biz Avrupa'yı uyarmıştık ve yanlış tarafa yatırım yaptıklarını söylemiştik. ABD'nin cumhuriyetçilerine ne kadar güvenmeyeceksiniz, demokratlarına da bir o kadar güvenmeyeceksiniz. Biz güvenmedik ve bunu da Akdeniz'e savaş gemilerini getirince Rusya'dan S-400'leri alarak kesin bir dille belli ettik. Bakın bizi F-35 programından attılar ve CAATSA yaptırım ve ambargolarına maruz kaldık. İşte bu Avrupa'da o dönem bu ABD'ye uyup Kanada'sından Alman'ına, İtalyan'ından İngiliz'ine kadar bize ambargo uyguladılar. Ne oldu peki? Olan şu. Biz savunma sanayimizi %20'den bir anda %80'in üzerine çıkardık. Kendi yolumuzu çizdik. Yıl oldu 2025 ve Avrupa ellerini açmış, biz ne yaptık diyerek bize kim yardım edecek Rusya'ya karşı diye ağlıyorlar şu anda. Amerikalı analistler de gördüğünüz gibi topu sözde bize atıyor. Sözde diyorum, bakın dikkat edin. ABD silah pazarını bir şeyleri göze almadan öyle kolay bırakmaz sevgili dostlar. Çin'le bile burun buruna geldi, özellikle çip konusunda ve Tayvan konusunda. Ben artık yeni dönem için çok güzel bir örneklemede bulundum bakın. Bundan sonra artık Türkiye ineği sağma dönemine girmiştir. İçerideki geçen gün bir takım sanayicilerin ciyaklamalarını duydunuz değil mi? İşte şimdi bizim elimize geçen bu ineğin eski sahipleri bunlar. Sahaya sürüyorlar ama o iş artık geçti. Soruşturma açıldı zaten ama devlet asla unutmaz. Öyle bir hesap sorar ki akıllarını alır sevgili dostlar. Bitti öyle eşofmanla başbakan karşılayıp bildirilerle, gazete ilanlarıyla hükümet devirmeler. İç meselelere girmiyorum ama mesele zaten dışarıyla alakalı çünkü hepsi talimatla konuşuyorlar maalesef. Avrupa'nın dış politika şefi Kallas ne diyor bakın. Ukrayna direnirse desteğimizi sürdüreceğiz. Avrupa'nın olmadığı bir barış masasını kabul etmiyoruz. Hızlı çözümler kirli anlaşmalardır diyor. Nasıl bir cendereye düştüklerinin daha yeni farkına vardılar.
ABD'nin yeni Dışişleri Bakanı Avrupa bu masada olacak dedi ama Rusya kazandığı yerleri geri vermeyecek. Yani 2014 sınırlarına geri dönmeyecek de dedi. Kısaca Avrupa için Rusya tehlikesi geçmedi, aksine daha da arttı. Kim Rusya'nın Ukrayna'da zafer ilan edip birkaç yıl sonra Polonya benim eski Sovyet toprağım diyerek Polonya'ya girmeyeceği garantisini verebilir? Kimse tabii ki. O halde barış için savaşa hazır olmak zorundalar. Ya da stoğu onlardan daha önce yapmaya başlayan bir ülkeden destek almak zorundalar. O da Türkiye. Zaten ilk anlaşma yapıldı ve bizi yerli ve milli hava savunma sistemlerimizle beraber Avrupa Birliği ve NATO topraklarını korumak için bir araya gelen 14 Avrupalı ülkenin oluşturduğu güvenlik konsorsiyumuna işte bu yüzden aldılar. Yani mecburiyetten. Derin mevzu iyiyiz, hoşuz ama bu arada Gazze sakın unutulmasın diyen bazı dostlarımız var. Arkadaşlar paniğe gerek yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan 3 günlük Asya turuna çıktı. Ekipte bir eksiklik görmediniz mi? Hem de dış seyahat olmasına rağmen evet Dışişleri Bakanı Hakan Fidan seyahate katılmadı. Nerede peki bu adam böylesine kritik bir zamanda? Balıkçıda olmadığına göre bakalım neredeymiş? ABD'li askeri analist Douglas McGregor bulmuş Hakan Fidan'ın nerede olduğunu, bakın ne diyor. Türk Dışişleri Bakanı dün Tahran'ı ziyaret etti. Şu anda ise Suudi Arabistan'dalar. Bu ziyaretler Trump'ın ABD'sinin Gazze'ye yönelik Riviera planına yönelik bölgesel bir yanıtın koordinasyonunu içeriyor demiş McGregor. Adamlar bizi çözmüş, biz hala içeride nelerle uğraşıyoruz değil mi? Ama şunu bilmenizi isterim, devlet içeride normalde çok can yakması gereken durumlara müdahale etmiyorsa şunu bilin ki bu geçiş sürecinde sıkıntı yaşamak istemediği içindir. Aksi takdirde Karabağ'da, Libya'da, Suriye'de, Kosova'da, Irak'ta destanlar yazan böylesine büyük bir devlet kendisine parmak sallayanın o parmağına yapacağı şeyi iyi bilir. Kimse kurdu kuzu sanmasın. Vardır devletin bir bildiği bir planı. Sözün özü NATO'yu, Avrupa'yı, Ukrayna'yı, Kanada'yı ve küreselci çeteleri çok zor günler bekliyor. Trump büyük pazarlık yapıyor. Avrupa'ya ihanet ediyor. Rusya'ya Ukrayna'yı veriyor ve Rusya'nın Çin'in önünden çekilmesini istiyor. Trump Biden'ın desteklediği Tayvan'ı da satacak. Bugün Tayvan çip üretim liderliğini bizim elimizden aldı ve ben onu geri alacağım dedi bakın. Bakın Putin de Suriye'nin yeni lideri Ahmet Şara'ya başarılar dilediğini açıkladı. Güçlüler sahaya çıkıyor sevgili dostlar ve birileri bizim de ayağımızın altından çekilecek. İmparatorluklar geri gelmeyecek ama etkileri eski sahip olduğu topraklarda kesinlikle hissedilecektir. Bekleyin ve görün diyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.